Devam.
Buraya kim inelim dedi?
Ben demedim.
Ben dedim lan.
Üçlüye inecektiniz bir de. Sen dedin. Şimdi çaldım bir yer.
Aa!
Aa!
Burak sağda.
Abi sağda.
Abi. Lan Burak ne?
Girişimi gördün mü? Girişimi gördün mü?
Abi.
Var abi, gelen çok var. Bak dediğim gibi üçlü hangara bak.
Oo, yıkıldı ortalık. Buraya yanımıza da adam indi.
Evet. Naneyi yedik.
Ne buraya indik? Öldük.
Nasıl, niye buraya indik mi?
Naneyi yedik.
Niye öldük ya?
Alt kata indim.
Ya adam silah almadı, aldı, almadı,
Oğlum silah yok.
Ben M16 aldım.
aldı. Eyüze billah.
Geldim.
Adam üst katta.
Ranch gel arkama, yanıma, Ranch yanıma gel. Al o silahı. At adam.
Nerede adam?
Adam ileride.
Abi.
Ulan korktum.
Merdiven başı bekliyor.
Az daha sana
Merdiven başı
Sıkıyordum.
sıkıyordum.
bekliyor.
Koş koş koş.
Buradaydı abi.
Burada yok.
Odada olabilir.
QBZ aldım. Reload atmam lazım. Ortalık yanay yanay yanay.
Balkondaymış adam, bir Ranch yanımızda başkasına sıkıyor.
Mal ya.
Yürü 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 yürü.
Yanay yanay.
Gir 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 gir.
Ortalık yanay.
<laughs> Duymuyorum hiçbir şey.
Ortalık yanay. <laughs>
Abi yana oynuyorum, yana oynuyorum.
Oh.
API.
Nasıl kill aldım?
Geldim geldim, gir içeri Ranch'im.
<laughs>
Aa, aa.
Şimdi çaldım bir yerden. Aa!
Burak sağda.
Abi sağda.
Abi. Lan Burak ne?
Girişimi gördün mü? Girişimi gördün mü?
Abi.
Adamlar görmen lazım ilk girişte Ranch.
<laughs> Lan <laughs> Esmal'dı.
Şu duruşlara baksana abi.
Bize bakıyorlardı.
Ortalık çok kötü.
Ağam zıplayarak bir girişi vardı ağamın.
Duyamıyorum ki.
Çok gürültü var.
Alo alo.
Ben Efe değil oynuyorum abi.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu nasıl bootcamp?
AK devam, AK iyi vuruyor. Devam.
Buraya kim inelim dedi?
Ben demedim.
<laughs>
Ben dedim lan.
Üçlüye inecektiniz bir de. Sen dedin.
Hangarda vardı abi, çatışıyorlardı.
Üçlü hangar yanıyordu abi.
Aa gördüm, şurada koşturuyor. Mavide.
Sıkma sıkma gel.
Bir şey diyeceğim. Kırmızı da dolu.
Gerek. Abi yanında hangarda adam var.
Oh no.
Hangarda adam mı var? Gördüm.
Sol. Ses yapıyor, ayak sesi.
Tam şurada. Tam şurada işaretim var.
Bombam var, bombam var, bombam var. Aynalıyor, gördüm.
Bak öyle bir şey yaparsam bomba çektim.
Damage yemiştir.
Bomba çektim. Attım.
Abi bomba kapıda, kapıda.
Adam vurdum. Biri.
Nak mı?
Ben atmadım o kapıdakini.
Daha var mı Burak?
Bilmiyorum.
Geldim. Geldim oyna.
Girdim. Yerdeki bu.
Bam güm rush abi.
Geldim oyna.
Bu yerdeki.
Oğlum yok mu kaskelek var? Burada adam. Burada adam var. Ses aldım galiba. Almamış da olabilirim.
Zıplayarak çıkın abi her yere.
Öyle yapıyorum. Öyle PUBG Mobile mod on yani şu an.
Nasıl?
Adam kırmızıda. Red'de. Çatı galiba.
Ayak sesi veriyor, ayak sesi veriyor.
Çatı çatı çatı.
Yakın.
Çatı çatı gördüm. Bombası olan var mı?
Çatı çatı. Yok, az önce harcadım, boşa attım.
No.
Red'e rushlamamız lazım. Abi molly çekti.
Yo, mole attı, mole attı.
Rushladım.
Şu an çatıda değil, arkaya koşuyor abi.
Abi bir dakika. Bir saniye bekle.
Girdim.
Geldim abi.
Ya Allah.
Bekle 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 bekle.
İkinci katta falan. İkinci katta bir yerde. Çatı boş.
Çatı yapmaya çalışıyorum. Çatı yaptım.
Ben hiç merdivene dikkat et. Arkandan yeme. Lan bomba.
Bir şeyler geliyor.
Adam bir şey attı.
Adam karşıda. Burada oho, bura iki kişi.
Bir tane daha var alt katta.
Alt kattayım. Ben alt kattayım. Nak oldum.
Adam da alt katta merdivende. Gökhan ağamı kaldırıyorum. Abi dur. İkisi nak bu arada.
Ben duruyorum. Senin mabadın gözüküyor olabilir mi koridordan?
Kaldır kaldır.
Olamaz. Bakıyorum ama adam arkadaşını kaldırıyor merdivende.
Kit var mı? Kit var mı? Kit var mı?
Nerede?
Yok yok yok, merdivende adam.
Oğlum beni kaldırsan neye yaradı şu an?
Bende kit var. Var var, bende var. Bak burada da var ağam. Ağam gel ağam.
Geldim bir saniye.
Geliyor mu ya?
Defernet dur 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 geldim.
Gelebiliyor mu yanıma? Aa.
Defernete koş.
Bir kaldı. Çatı çatı.
Ağam.
Can basıyor.
Oğlum çatıda mı sağda mı bu?
Çatıda çatıda.
Gir sen neyim?
Bu yerde bastım bunu.
Arkanızda arkanızda.
Aşağı atladı.
Arka geldi.
Öldürdüm.
Oğlum ne fight oluyor.
Ağam M4 karmar var, bir şeyler var.
Bende QBZ var, alacağım M4'ü de. M24'üm de var.
Kar var, kar kar. İyi kar aldım abi ben o zaman.
M24'üm var. Yelek lazım. Al al. Nerede M4?
En altta abi.
Gördüm.
Bir cam basalım, bu şey basıyorum. Bandaj.
Yelek. 4x.
Ulan ne fight be. Burada
Hiçbir şey yok.
Devam ediyor fight.
fight bitmemiş ha daha.
Temiz kask. Evet.
Abi temiz kask sanki bir yerde gördüm ama.
Temiz çanta. Evet. Temiz çanta. Şu aşağıya gidelim hemen. Terse.
Temiz çanta abi. <laughs> Oh
Adam.
Aha.
oh. Adam rampada abi, gördüğünüz adamı.
Aşağı indi şurada.
Ben görmedim.
O ne oğlum?
Sarı marka abi. Lan M4'ü tutamıyorum, AK'yi tutuyorum.
Ağam bir şey söyleyeceğim.
Evet tamam.
Burayı temizlersek bize helal olsun.
Eve girdi eve.
Allah helal olsun.
Ben burada bir buz basacağım.
Bunu temize vurmayalım mı bunu? Bunu vurmayalım mı?
Ben bir buz basacağım.
Bunu vuralım. Tamam bekliyorum abi.
Adam aşağıda evde abi.
Geliyorum.
Burada.
Hangisinde? Hangi evde?
Öldü abi bu.
Çok iyi.
Çok güzel. Terse hangar.
Abi hangar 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 hangar. Arkandaki hangar.
Amel defteri kapandı.
Bir tane daha var. İki daha var, iki daha var.
Hoş, hoş, hoş. Can yok can.
Ben onlara direkt yakın giriyorum abi.
Can yok bende can. Bu kit yok.
Bende var.
Abi 3 bandaj, 3 bandaj attım. 3 bandaj.
Abi yere 3 tane kit attım.
Abi gel.
Benim yüzüme bir su çalsana şurada.
Sen gel bana doğru. 3 tane bandaj attım yere, başka bir şeyim yok.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bırak. Bir dakika. Bir dakika.
Ulan o değil de enerji de boşa gitti ya. Keşke piklemeseydim.
Atarım atarım ben. Herkes çatıda.
Kara alıyorum abi.
Kırmızıyı alırlarsa sıkıntı olacak.
Attım ağrı kesicini bir daha. Kırmızı aldı büyük ihtimal çünkü arkasındaydı.
Ben orada hangardakini vurdum.
Ses duymadım. Hala hangarda adam var ama.
Sağa açılmamız lazım.
Gökhan abi kask istiyor musun?
Alacağım o kaskı.
Al abi. Attım yere.
Bana bomba attı.
Hani nereye attın? Heh.
Attım. Attım yere.
Bana bombalar deniyorlar abi.
Ranch orada sıkıntıda kaldı.
Ben üçlüye çıkıyorum abi.
Ben tehlikeli bir şey yapacağım.
Geldim.
Onu yapmama gerek var mı?
Abi
Tamam, kurtardı Ranch kendini.
üçüncü düşün olur ama.
Geldim. Adamlar en az 2, 3 de olabilir.
Şu arkaya geçtim.
3 3 3.
2 değil. O ya 3 ya 4.
En az 3 aynen abi. Burayı çözmemiz lazım ha.
Bura oyun burada bitti bu arada. Baksana.
Bandaj buldum 5 tane daha abi sana.
Bende 4 kit var abi.
Ben bir boost buldum. Şu boost'u çakıyorum.
Atacağım.
Kit varsa buraya doğru bir gelsene.
Attım şöyle. Lan havada kaldı. Al abi.
Adamı gördüm hangarda, üçlü hangarda.
Üçlü mü?
Body vurdum.
İkili hangar mı?
Sen orada bak, tepeden seni indirecekler.
Üçlü hangar mı?
Haberin olsun. Kırmızıya dikkat et.
Kırmızıya göstermiyorum ki.
Aa burada 5 bandaj daha var. Alayım mı şunun üstüne çıkıp?
Yok.
Alayım. Senin lazım ama abi ya. Aldım.
Hangar oynayasım var. Şuraya bir baksana bana, şuraya. Oynuyor.
Abi ben sana kit vereyim, geldim.
Oynadım ama ben. Şu an artık her şey için çok geç.
Ben de oynadım.
Biz bunlarla tavaf ediyoruz herhalde bu bootcamp'i.
Çatı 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 kırmızı çatı. Şunun arkasındaydı. Köşeye doğru gitti sanırım, ileriye doğru. Aşağı atlamış olabilir.
Ses. Araba geliyor oğlum ya.
Motor, araba bir şey geçiyor.
Motor motor motor.
Geçti abi o. Tarıyorlar galiba abi. O burada da fight kopmuş ha.
Kit versene, kit versene. Renç kit versene.
Gel abi. Ah. Boost attım ha.
Bu naneler ne olacak ya?
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu kırmızıyı bir daha nasıl vuracağız? Adam çatıda.
Ya az önceki.
Gördü.
Gördüm, bayabilirim.
Bay bay. O adam biliyor bizi.
Nerede?
Piklerse bayarım.
Şurada.
Piklerse bayarım.
Şurada.
Piklemiyor şu an bana.
Bakmıyor ya. O beni fark etti ona baktığımı.
Bakmıyor ki.
Bak şöyle bıraktım, şimdi bakacak.
Bakıyor. İçeri girdi abi. Merdivenden aşağı indi.
Bunlar korkak oynuyor da.
Bunlar sıkıntılı sıkıntılı
Diyorlar ya.
<clears throat>
bekliyorlar. Çok bekliyorlar. Hangara takılmayalım, dikkat et.
Birimizi çeker yani.
Döndük dolaştık aynı yere geldik.
<chuckles> Evet, bir de buraya rushlamış olabilirler yani.
Bir adamın, şuradaki adamın donunu gömleğini alan kim aranızda? Aha önünde.
Abi benim galiba.
Abi.
Benim üstümde kıyafet değişmiş.
Adam red'e mi sıkıyor önümüzden?
Evet. Köşede galiba.
Lan.
Adam çatıda, çatıda.
Oğlum adamın üstüne sıkmadım.
Çatıda şu duvar, şu duvar, şu duvar. Tam o duvarda.
Orayı biz göremiyoruz.
Oğlum bunlar. Bunlara bak. Bunlar ne?
Yani şu duvarda.
Lens koş.
Dikkat edin.
O ne lan?
Tamam abi. Ama bizim şu an rushladık, adam vardı burada. Bomba attı bak bence.
Oğlum bu ne? Ne oluyor?
İçeri gel.
Nerede o adamlar? Seni bayanlar.
Bombayla bayılttı da görmedik. Sen aslında merdiven tutsan iyi olur diyecektim de.
Lan tepemde mi bu adam benim Burak?
Oğlum nasıl atacak bombayı oraya o zaman? Gökhan abi üstümüzde adam var mı?
Ben dışarıdaydım, bomba içeride yemedim ki.
Görebiliyor musun?
Şu adam dışarı geldi, size oynuyor. Şu duvarda.
Nereye? Gördüm.
Şurada şu an.
Nane yiyecek o. Bombayı atamadım, bombayı atamadım. Kendimize düştü. Renç içeriye düş. İçeride kal.
Şu duvarda.
Gördüm.
Az beklesene be.
Bombası olan var mı?
Sen az bir beklesene.
Bombam var, bombam var. Pim çektim.
At oraya. Patlar o. Net patlar. Gökhan abi vurdu zaten.
Tamam, o öldü.
Tam da kafasına gidiyormuş ha.
Ağzına atmışım harbi.
Ben de ağzına soktum mermiyi.
Oha.
Tamam. Şimdi red miydi bunlar? Değildi sanırım ya.
Bu redden inen bu.
Bunlar red değil, bunlar ayrı.
Bu tek redden inen.
Bunlar red'e bakıyordu abi. Ben ikisine üçünü vurdum, red'e bakıyordu üçü de. Kulakları yok bunların abi.
Yok, şu son vurduğum adam redden gelen, onu diyorum.
Bekle biz de gelelim abi yanına. Gökhan abi yanına gidiyorum ben.
Araba sesi mi o? Evet, tepeden
Abi alan attı bu arada.
Safe geliyor abi, safe'e safe'e.
tank git. Tank mı oğlum o? Harbi diyorum, tank galiba.
Bir şey diyeceğim. Alan attı ve bizim kitimiz yok.
Kit bende var.
Bende iki tane de.
4 tane var.
İyi abi yeter o zaman.
Suya atladık, geçtik karşıya, aldık beni kardeşim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bootcamp operasyonu başarılı.
Tertemiz.
Tertemiz. Bal dök yala, yala yaptık bootcamp'i. Sıkıntı yok.
Adamlar karşıda yüzüyor abi. Sağlı gelin azıcık.
Kaybımız da yok.
Kaybımız da yok da. Valla
Adam gördüm bak şurada abi. Mavi.
Hiç sıkmayalım bence. Geçemeyiz.
Ama sağda dolu.
Dümdüz geçeceğiz adamlar gibi.
bu adamı vurmazsak bu adam bizi geçirtmez.
Fark etmezlerse.
Geçirir abi, geçirir, gel gel.
Yüzerken de görür.
Nerede abi o adam? Bir daha işaretler misin?
Tam mavide. Mavi işaret.
Ha, o görmez ya buradan geçerken.
Bence de görmez.
Emin misin?
Suyun altına gir abi. Bakmaz.
Nasıl gireceğim kardeşim? Suyun altına girdirtmiyor.
Ben de zıplaya zıplaya geçiyorum. Ben geçtim suyun altından.
Allah'ım, bizim sıfatül eşkallere bak ya.
<laughs>
Benim AK bomboş, hadi hayırlısı.
Benim de M4 abi.
Benim M4'te de fukara doldurması var. Alev gizleyenli falanlı filanlı.
İyi.
Şu mavideki adama bir bakalım bakalım ne yapıyor o kıyıdaki adam.
Abi adaya çıktı. Adaya adam çıktı. 3-4 kişi acil kurtarma basmışlar.
Oha.
Nerede? Hangi ada?
Bura.
Dans ediyorlar.
Dans mı ediyorlar?
Bir nak.
Aha. Bu senaryo bana çok tanıdık geldi.
Bana da geliyor.
<laughs> Gidemez ki bunlar. Ya satacaklar. Sattı iki kişi.
Gidiyorlar lan.
O ne oğlum?
İkisi sattı. Biri duruyor. Biri duruyor sanırım.
Sattı iki kişi sattı abi. Kaldırdı.
Rabbim sana geliyorum. <laughs> Oğlum.
Abi adada iki kişi var şu an.
Kaldırdı kaldırdı. Kaldırmamış. Yattı şuraya taşa. Şu taşa yattı abi.
Adam ağaçta, çek lan onu.
Göremiyorum. Şey var.
Şurada kaldı ya.
Sürünürse çekerim ben.
Çek şurada. Tam şu ağaçta sürünüyordu.
Kaldırmıyor kaldırmıyor şu an kaldırmıyor.
Tepemize
Bak şu
Bir güzel yerde.
atlamasın oğlum bunlar.
mavi de orta sürünüyor.
Atlar bu arada.
Çektim seni kilini abi.
Diğeri nerede? Aa, elini gördüm galiba.
Diğeri de orada abi. Şu an ortada küçük kayada abi. Yattı oraya zeyledi.
Abi bir dikkat edin, adam atlayacak kafamıza. Aa şeyde şurada evde. Başkası bu sanırım.
Ona bakamıyorum şu an.
Bize geliyor bu arada. Şuraya doğru geliyor bak. Sarı mark. Bench.
Burada adam olduğuna emin misin?
Nerede? Orada var.
Renç ağama diyorum.
Burada var.
Ben bana mı diyorsun abi?
Evet.
Abi oradaydı. Gaz ölmediyse orada yattı o.
Nerede bu herif?
Ölmüş.
Bak burada adam şurada.
Gaz ölmüştür o zaman. Sal abi.
Ölmemiştir oğlum. Niye ölsün?
Burak.
Adam burada ya. Şimdi düştü.
Burak tepeye koşuyor.
Şimdi düşürdüm.
Oğlum,
Dedim abi var gördüm çünkü yattı oraya.
Bu dağları atarsa bu seyfi biz ne alt yiyeceğiz buradan? Bu arada adamın bana kili geldi.
soldan oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Muhtemelen paraşütle indirme yapan takım arkadaşları da naneye yedi.
Olabilir çünkü bir anda 12 oldu sayı.
Burak adam evde. Kayada. Şu. Oy.
Çok iyi nak.
Sola da airdrop düştü bu arada.
Gökhan abi bunları evin içinde de var, evin içinde de var.
O da evin orada, evin orada, evin orada smoke atıyor.
Geldim ben.
Şurada da var, şu camda, şu camda.
Ağaca geldi. Body yedi.
Bakarsa patlatacağım eve.
Bomba alacağım.
Drop'ta adam mı var acaba?
Bomba atsak ya.
Nak, evnak, evnak.
Bombam yok. Evnak, evnak. Flash atacağım.
Molly ne varsa attım. Birini baydım.
Adamın canı az, canı az. Kalanı. Helal.
Öldüler abi.
Tamam.
Bir smoke, bir smoke, bir smoke.
Sis var mı? Bende yok.
Attım, attım.
Çok iyi. Drop'u da alırız Gökhan abi.
Drop'u alırız. Şu an 6 kişi kaldı. Bam güm gidiyoruz. Hadi hayırlısı olsun.
Vallahi vura kıra gidiyoruz ha. Kit var mı abi? Bir kit alsam.
Al. 2 kit var.
Şurada smoke'ta basayım.
Ha. 2 kit al.
Eyvallah. Şu AC'nin sesi MK'ya benziyor. MK sıkıyor sandım. Adamı duymadım.
Var MK sandım ben de MK sandım. Çok benziyor. Aa bunlar nerede acaba?
Ağam acaba sudan geçen olur mu bizim gibi ya şu sıralar?
Vallahi bilmiyorum.
Olmaz herhalde.
Bilmiyorum. Olabilir. Olmayabilir.
Aa ben bir set 3 çektim, AUK var.
Almayayım ya Aug'u.
İyi.
Fullledim M4'ü zaten.
Gayet yerinde ya her şeyim.
Dağda abi bunlar.
Ama çatışıyorlar.
Dağda alanda dağdan aldı bu arada.
Bana sıktı biri sıktı. Bana biri sıktı. Sağda.
Sağdan sıkıyor sana sıkan.
Şu kaya. Markım kaya. Geri gitti.
Evleri oynayalım. Şu evleri oynayalım. Sıkıntı çıkacak.
Geliyorum abi.
Bu ev dolu mudur lan?
Bakıyor sağdaki bakıyor.
Bu koşuyu tamamlamazsanız sorun olur bak.
Tepenak.
Helal. Body yedi iyice.
Yerde bir tane vurdum. Geliyorum abi.
<clears throat>
İçeriye girdim ama iş.
Tepeden çıkarmış abi seyfi.
Adam öldü bu arada, kaldıramadı.
Çıkardı çıkardı. M4 dipçiği falan var burada.
Oğlum sen AUG alacağım demişsin, almamışsın.
Tank savarım var.
Alacağım demedim ki.
Ha,
AUG
Ben almayacağım dedim.
demedim.
var almayacağım dedim.
Ben de almayacağım dedim.
Yok yok, şeye dedim bence. Bence dedim ya. Tamam, yanlış duymuşum.
Yok almayacağım dedim ben de.
Gökhan ağam geldim ben.
Şimdi ağam. Mavi info dolu dedi mi? Nakladınız onu bir tur.
Nakladık da kili geldi abi.
Onu nakladım, öldü. Öldük yani.
Öldü mü?
Biri geldi. Yerde bir tane vurmuştum, büyük ihtimal yetişemedi arkadaşı.
He.
Nane yedi abi.
Tamam.
Adam burada. Şu tepede abi, en tepede.
Kardeşim ona ben en tepeden
<chuckles> Bir koy abi.
<laughs> Çay abi.
bir çaylayayım mı ona en tepeden?
Yani en tepeden bir çayla köpüklü bol köpüklü olsun abi.
Bol köpüklü. Böyle kaldırarak çaylayayım mı onu bir?
<laughs>
Ağam bunlar inmek zorunda ya.
Evet.
Yani vururuz büyük ihtimal. Şu sağa geçsem ben.
Yalnız biz sadece bunlara odaklandık diyecektim.
Evet.
Doğru yapmışız.
Bunlar
İyi.
Onlar kaldı diye biliyorum abi.
Ben şöyle öne doğru gidiyorum.
alana da ölecek sanırım ya.
Tamam mı? Ben böyle bir öne doğru gitmeme gerek yok.
Tevkene bize. <clears throat>
Onlar gelsin. Bana ne?
Biz ormana çekilelim abi.
Yo, ben evde durabilirim ha bu kampanta. Böyle gelsin.
Tamam. Sen hiç arkana dikkat et. Yılan varsa bir tane.
Oyun alanına falan düşüyorlar şu an.
Sanmıyorum.
Bakıyorum ama arkana. Yok gibi ya.
Galiba bir tık winledik gibi ama
Bir tık yani. Bootcamp.
Belirtilere geliyor abi yavaştan.
belirtileri var. Eli kulağında gibi duruyor şu an ama her anda satabiliriz.
Var. Eli kulağında.
Ben de bilmiyorum ne olur.
<laughs> İmkanı yok abi. Bunlar tepeden inemez ki.
Adamı gördüm, şuradan iniyor. Şurada bir yerde. Bak şurada. O helal.
Bir daha, bir daha bakmaz.
Bir tane daha orada.
Yanında arkadaşı. Yanında arkadaşı.
Aynen, o da orada. O da orada. Diğer bir nerede acaba?
O da var ya en tepelerde bir yerde. DBS'de o da büyük ihtimalle.
Ona en tepeden Gökhan ağam koydu bir tane.
Oğlum şu evden çıkmasın.
Bende C4 var bu arada.
Şurada.
Ne yapacaksın C4'ü?
Tam olarak orada.
Allah yaklaşırsa yaklaşırsa.
Yetiş C.
Oğlum bana bomba geldi.
Ağam.
Aa geldim yanına.
Adam şurada şurada. Kayada.
Kayada abi şu kaya.
Çık bakalım oradan.
Ağam öldü.
Helal ağam.
Tepe gelecek.
Çaldım azıcık. Atlayacak değil bunlar abi.
Ne yapacak bu şimdi?
Ha, ne yapacak harbi?
Öyle oyun alanını ölüyor.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Yedi yedi.
Ha.
He.
Yat lan aşağı.
Bir dans abi. Neredesin?
Yat lan aşağı. Bak bende çok güzel dans var. Renç yanıma gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Renç yanıma gel. Gel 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 gel. Neredesin?
<laughs> Geldim abi, bu benim işte.
Lens kesin biliyordur bunu abi.
Hazır mısın?
Yap abi. <laughs> He, biliyorum.
Katıl katıl katıl.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Sizce biz bootcamp'i temizlemiş miyizdir?
<laughs>
<laughs> Bakalım kaç kill almışız. Güzel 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 el oldu. Güzel el oldu. Bakalım kaç kill almışız, ne yapmışız, ne naneler yemişiz.
İyi.
Şöyle bir analizimizi yapalım maç sonrası.
Seversin abi analizi.
Bakıyoruz. 7, 6, 13, 8 daha kardeşim. Kaç yapar?
21.
21. 740, 700 daha, 720 daha, 1464, 800 daha kardeşim.
2002.
2264. 2264. Gayet güzel, başarılı, tadında lokum gibi bir oyun oldu.
Evet.
Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir de helalinden şöyle bir yorum bırakırsanız çok güzel olur. Haydi bakalım, hoşça kalın.